Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir nari tanıtacağım. Bakalım narimizin, yani bu meyve suyumuzun içinden ne çıkacak? Gördüğünüz gibi burada sürpriz yumurtamız, oyuncağımız burada. Şimdi açalım onu şurasından. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi açtık. Bu ananas, portakal, yani mandalina ve muz yani şey yapıyor. Gördüğünüz gibi oyuncağımızı çıkardık buradan. Ve oyuncağımız burada. Onu açalım. Evet, her zamanki gibi bize araba çıkıyor. Artık ben araba çıkmasından bıktım zaten. Ama neyse. Şimdi bir bakalım oyuncaklarımızın şeyine. Gördüğünüz gibi. Acaba bize hangisi çıkacak? Şöyle. Bakalım oyuncağımızı yapalım. Nasıl bir şey çıkacak? Şu an birinci yöntemdeyiz. Birinci yöntem tekerleklerimizi sokmak olacak. Şöyle göstereyim. Tekerlek kırıldı. Demek ki çok ince. Neyse, arkasını takalım. Evet. Artık tek tekerlekle gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Tamam. Şimdi ikinci aşamamıza geçeceğiz. Bu ise arabamızı
Hayır, dur. Bunu ben takabilirim. Biraz yaparız.
alıp şöyle takalım. Şöyle bastırıyorum. Evet. Şuralarına da bastıralım. Şimdi işim oldu. Bir tekerleklerimizi takmaya çalışalım. Evet. Bunu taktık. Sıra bunda. Evet. Bu çıkıyor ama. Şimdi sıra geldi çıkartmalarımızı yapıştırmada. Onları yapıştıralım bakalım.
Evet. Gördüğünüz gibi burada var. Arabamızın her şey burada. Onları yapıştıralım arabamıza. Evet. Evet, gördüğünüz gibi camımızı yaptık. Sıra ise geldi başka yerini yapmaya. Şimdi ise bu ışıklarını yapacağız. Şöyle. Taktım ve yapıştırdım. Gördüğünüz gibi yapıştırdım. Evet. Şimdi ise geldi diğer camlarımızı yapıştırmaya çocuklar. Arkadaşlar eminim bu videomuzu beğenmişsinizdir. Evet. Sonra camımı alıyorum. Şöyle. Bunu güzelce yapıştırıyorum. Evet. Diğer tarafını da alıp yapıştırıyorum. Evet, çıkartmamızı gördüğünüz gibi yani hepsi bitti. <clears throat> Şimdi şunu alalım. Şimdi buraya yapıştıralım. Evet. Gördüğünüz gibi yaptık. Sonra da takalım. Sıra geldi. Bunu şuradan gördüğünüz gibi takma şeyi var. Bunu alıp buraya sıkıyorum. Evet, birazcık zor.
Bip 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 bip. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugünkü videomuz bu kadardı. Eminim beğenmişsinizdir bu videomuzu. Bu videomuzu gece çekmek istedim ve dışarıda çekmek istedim. Eminim bu videomuzu beğenmişsinizdir. Sürpriz yumurtamızın içinden ne çıktı? Gördüğünüz gibi arabamız çıktı. Eminim arabamızı ve narimizi beğenmişsinizdir. Ona üzere görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Buz gibi.